Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Steam'de Steam dolar olmasına rağmen hala alabileceğiniz çok ucuz oyunlar göstereceğim. İnanamıyorum, inanamıyorum. Çok ucuz, çok ucuz. Çok ucuz abi, inanamıyorum. Oha oha, nasıl bu kadar ucuz bu oyunlara ya. Oha yuh ya. Herkesin 500. çektiği videoyu ben de çektim çünkü ben de YouTuber'ım, o yüzden çekmem lazım. Şart. Çünkü her YouTuber çekiyor. İlk oyunumuza başlayalım. Miss Neko 3 güzel bir puzzle oyunu. Zekice hazırlanmış. Stratejik. Aynı Age of Empires gibi. Oynaması zor olan sanat eseri bir oyun. Çok severim ben bu oyunu. Çok iyi oyundur. Buna bence GOTY verilmeli. Şimdi ikinci oyunumuza geçelim. Öneriyorum şiddetle. İndirimde 2 dolar, yani 10 bin liraya geliyor. Ucuz yani, bir şey değil. 10 bin lira param bu devirde. Kaç dolar geliyor lan bu? Neyse, 3 dolarmış. Aptal bir oyun işte. Çok, ay pardon, çok güzel bir oyun. İkinci oyunumuz Şimşek McQueen'in Disney Pixar Cars oyunu. Muazzam bir oyun. Başyapıt. GOTY. Game of the Video Soundtrack. İşte bilmem ne bilmem ne. Hepsini almış bir oyun. Zamanının çok ötesinde bir oyun. Bakın, LGBT var oyunda. Yani Illuminati var. Her şey var. Meme var. 10 numara oyun. Oynayın bu oyunu. Şimşek McQueen oyunu olduğunuzda, Şimşek McQueen oynuyorsunuz oyunda, yarışıyorsunuz falan. Oha, çok iyi amına koyayım. Ben hızım. Ben hızım. Muazzam bir oyun, başyapıt. Şimdi üçüncü oyunumuz. Yine bir başyapıt var karşımızda. GOTY. Mirror. Yani puzzle oyunu. Bu oyun muazzam bir şey. Görüyorsunuz. Ananı sikeyim. Bu oyun çok iyi dayı. Oynayabileceğiniz en iyi. Bakın, 74 bin tane aptal orospu evladı oynamış. Oyun çok iyi. Her şey var oyunda. Başyapıt. Bir puzzle oyunlarının en iyisi. En iyi puzzle oyunu. En iyi soundtrack. En iyi ses dizaynı ve en iyi şeyi almış bir oyun. Ne işte işte. Eliniz sikinizde oynamayabilirsiniz tabii ki de. Öyle oynamayın oğlum. Bakalım, diğer oyuna geçelim. Postal 2 oyun diye bir oyun var. Çok güzel bir oyun. İşte bizim adam böyle ekmek almaya gidiyor. İşte ekmek alırken başına olaylar geliyor. Onu anlatıyor. Tam bir başyapıt. 2 dolar 5 dolara alabileceğiniz dünyanın en iyi oyunudur. Muazzam bir oyun ya bu başyapıt. Vallahi çok güzel. I risk my attention. Şimdi bir oyunumuza geçelim. Adam avlama. Adam avlıyorsunuz. Bu kadar. Başka bir şey yok bu oyunda. Adam avlıyorsunuz. Güzel oyun. Parkur markur yapıyorsunuz. Çok güzel oyun. Çok tavsiye ederim. Bu kadar. Çok güzel oyun Train Simulator'ı. Başyapıt. Çok iyi sinematografi. Çok iyi shot açıları. Çok iyi yazarlık ve çok iyi bir simülasyon oyunu. Tren oyunu. Tren sürüyorsunuz. İşte ne bileyim, o kadar. Başka bir şey yok. Ucuz bir fiyata, yani 54 dolara, yani 54 liraya alabilirsiniz. Güzel bir oyun, tavsiye ederim. Son olarak oyunumuz dur. Hmm,